Ne kadar kibar değil mi? Ne kadar hassas.
Evet. Ağlıyor hep sizi konuşurken.
Canım benim.
Bunu da annesi yaptı size.
Ama çok duygusaldı.
Tireli Ozan Talip Çınar, Türk Halk Müziği'nin güçlü sesi Bedia Akartürk için yaptığı
Ay ne kadar güzel. Ay hem de iğne oyası.
Evet.
türküyü sanatçının
Evet.
Kıyamam.
Birgi'deki evine giderek okudu.
Bunu da annem gönderdi.
Allah razı olsun. Namazda öperim artık.
Türkünün sözlerini de çerçeveletip sanatçı
Ay ne güzel.
Bunu da annem gönderdi.
Akartürk'e armağan eden Talip Çınar, türküyü de canlı canlı okudu.
Tam da namazı öp.
Çok yakıştı.
Bak bunlar annem söyleyeyim.
Sanatçı Bedia Akartürk, Talip Çınar'ın
Bak bunlar da uğur böcekleri.
Teşekkür ederim.
hediyelerini kendi adını taşıyan Bedia Akartürk
Allah uğur getirsin inşallah.
Özenle hazırladım.
Müzesi'nde sergileyeceğini söyledi.
Aman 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 aman.
Hanım bunları şöyle al. Bir Bedia yok daha, bir gide Ödemiş'te. Yüce insanı gördüm, muradım oldu işte. Ödemiş bir giderken, çıktım yola ben erken. Yüce sesi dinlerdim, ben dağda koyun güderken dinliyordum.
Ay çok güzel ya. Dur.
Fotoğrafım yok mu? Fotoğraf çekmiyor musun?
Şöyle yapalım. Çekiyoruz çekiyoruz hepsini.
Sizi layık kabul edersem benim dünyada
Allah razı olsun. Ama şey, bunları ben müzeye asayım. Müsaade ederseniz.
Tabii tabii tabii.
Ha, bir gün de oraya gelir müzeyi gördünüz mü?
gelirim görmedim.
Görmedik.
Ya.
Bence
Sizi gördüm.
Hakikaten.
müzede güzel olur onlar zaten. Ne kadar güzel.
Tam müzelik.
Tabii canım.
Hazır. Bunları ben müzeye asayım.
Bak sen kabul ediyorsun bunları. Ben özenle hazırladım.
Bir gün Allah razı olsun, çok güzel ama müzede herkes okusun.
Ay Bediha. Evet. Evet, herkes okusun.
Değil mi? Ha, müze çok güzel.
Girer bakarız oraya da.
Ödemiş'te.
Şuraya ver, şey yapsın.
Evet.
Buyurun inşallah bir gün.
Tabii.
Hep beraberce gezelim, hem resimleyelim.
İnşallah. Aynen.
Gazeteci hanımefendi.
<laughs> Bediha diye diye yazdım ben türkülere. Bediha diye diye yazdım ben türkülere. Ödemiş bülbülümüz yerleşti gönüllere. Ödemiş bülbülümüz yerleşti gönüllere. Söyle söyle Bediha, şanımızsın Bediha. Türküler sensiz olmaz. Söyle söyle Bediha, söyle söyle Bediha, şanımızsın Bediha. Türküler senle güzel, söyle söyle Bediha.
Tireli Ozan Talip Çınar'ın bugün size ziyaretiyle ilgili, size olan hediyeleriyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ben çok mutlu oldum. Şöyle göstereyim. Hakikaten çok güzel. Ve ailece gelmeniz beni ayrıca mutlu etti. Size de çok teşekkür ediyorum. Böyle ilgilendiniz, yayına koydunuz. Binlerce teşekkürler. Beni burada unutmadınız. Çok memnun oldum. Tekrar tekrar beklerim.